Psikopat olsam benim derdim kavga dövüş sana kupa kalmaz ah. Pişi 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 psikopatım benim sağım solum belli olmaz pis koruma ah. Ne kadar da piskopat olsam benim derdim kavga dövüş sana kupa kalmaz ah. Elimdeki makineli ta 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 tarar seni sağım solum herkes hem de hepsi reçeteli Zafer lazım işte tabi akrobasi takım işi ne empati ne sempati arenada kalır biri Kusuda yata yata arkama baka baka takımı ite kaka hale döndü. Kutular aça, aça kupalar kasa kasa Mermiler saça saça, efsane döndüm Kusuda yata yata, arkama baka baka Takımı ite kaka, ne hale döndüm Kutular acaca, kupalar kasa kasa Mermiler saça saça, efsane döndüm Pisi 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 psikopatım Benim sağım solum belli olmaz pis koruma Bu ne kadar da psikopat olsam benim derdim kavga dövüş sana kupa kalmaz Pisi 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 psikopatım benim sağım solum belli olmaz pis koruma Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve siz ne kadar like atarsanız ben de o kadar böyle müzikler yapacağım. Gördüğünüz gibi. Neyse hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.